Kuran'da yazmayan şeyleri Allah bilmiyor mu? Ateistler şöyle bir iddiada bulunuyorlar. Kuran'da dinozor ve kar gibi şeylerden hiç bahsedilmiyor çünkü Kur'an'ın yazarı bu şeylerin varlığından habersiz. Kur'an'ın yazarı sadece yaşadığı coğrafyadaki bilinen şeyleri biliyor. Kur'an'daki cennet vaatleri sadece Arap coğrafyasındaki insanları tatmin edecek şeylerden oluşuyor. Ateistler bu iddialarına dayanarak Kur'an'ın yazarının Allah değil de insan olduğunu öne sürüyorlar. Ateistlerin bu iddiası açıkça mantık hatası içeriyor. Herhangi bir kitapta yazmayan bir şeyden yola çıkarak o kitabın yazarının o şeyden habersiz olduğu iddia edilemez. Bu sadece Kur'an için geçerli değil, tüm kitaplar için geçerlidir. Şimdi bunu çok basit bir örnekle gösterelim. Bildiğiniz gibi Albert Einstein gelmiş geçmiş en zeki insanlardan biri olarak kabul edilir. Einstein'ın Dünyamıza Bakış isimli kitabına bakalım. Bu kitabında Einstein hayata dair birçok konuyu ele alıyor. Şimdi bu kitabında gündelik yaşamlarımızın bir parçası olan birkaç tane kelimeyi aratalım. Aratacağımız kelimeler şunlardır: Yemek, yağmur ve ağaç. Yemek kelimesine bakalım. Gördüğünüz gibi hiçbir sonuç çıkmıyor. Şimdi de yağmur kelimesine bakalım. Yağmur kelimesinde de hiçbir sonuç çıkmıyor. Ve son olarak ağaç kelimesine bakalım. Gördüğünüz gibi yine hiçbir sonuç yok. Yani Einstein kitabında yemek, yağmur ve ağaç gibi şeylerden hiç bahsetmiyor. Ateistlerin mantığına göre Einstein yemek, yağmur ve ağaç gibi şeylerden hiç bahsetmediği için bu şeylerin varlığından habersiz olması gerekir. Bunu düşünmek elbette saçma olur. Eğer Einstein'ın kitabında geçmeyen şeyler için Einstein'ın o şeyleri bilmediği iddia edilemiyorsa, o zaman Kuran'da yazmayan şeyler için de Kur'an'ın yazarının o şeyleri bilmediği iddia edilemez. Kuran'da Arap coğrafyasında gözlemlenebilecek birçok şeyden de bahsedilmez. Mesela Kur'an gökkuşağından hiç bahsetmez. Ateistlerin iddiasına göre gökkuşağı Kuran'da geçmediği için Kur'an'ın yazarının gökkuşağını bilmediğini söylememiz gerekir. Halbuki gökkuşağı Arabistan'da da gerçekleşen bir fenomendir. Yani bizzat peygamberin görebileceği bir şeydir. Buna rağmen hiç bahsedilmez. Aynı şey fare gibi canlılar için de geçerlidir. Kuran'da fare geçmez ama Arabistan'da fare gibi canlılar vardır. Herhangi bir kitapta yazmayan şeyin o kitabın yazarı tarafından bilinmediği düşüncesinin hatalı olduğu 2 artı 2'nin 4 etmesi kadar açıktır. Peki Kuran'da neden her şey yazmaz ve Kur'an'ın verdiği örnekler neden sadece Arap coğrafyasında bulunan şeylerden oluşuyor? Bir kitaba her şey sığmaz. Bu fiziksel olarak mümkün değildir. Bir kitapta ne kadar çok bilgi yer alırsa o kadar uzun olur. Önemli olan bir kitapta olabildiğince çok bilginin yer alması değil, önemli olan bilgilerin verimli kullanılmasıdır. Şayet öyle olmasaydı dünyadaki en uzun kitaplar en iyi kitaplar olması gerekirdi. Halbuki bir kitabın uzunluğu ve içeriğinin ne kadar iyi olduğu konusunda bir ilişki yoktur. Kısa bir kitap iyi olabilirken uzun bir kitap kötü olabilir.
Allah Kur'an'ı insanlara bir öğüt ve yol gösterici olarak indirdiğini söyler. Yani Kur'an her şeyden bahsetmez. Sadece örnekler verir. Bahsettiği örnekler de Arap coğrafyasında bilinen şeylerdir. Bu Kur'an'ı evrensel bir kitap olmaktan çıkarmaz. Önemli olan örneklerin evrensel olması değil, Kur'an'ın mesajının evrensel olmasıdır. Mesela Kur'an'da bugünkü anlamıyla para sözcüğü geçmez. Onun yerine mal ve varlık gibi sözler geçer. Kur'an'da neden paradan bahsetmiyor demek anlamsızdır. Çünkü Kur'an paradan bahsetseydi bile Kur'an'ın vermek istediği yoksullara yardım edin mesajı yine değişmeyecekti. Paradan bahsetmesi sadece indiği toplumda kafa karışıklığına sebep olurdu. Aynı şey mesela dinozor için de geçerli. İnsanların kavrayamadığı şeylerden bahsetmenin kayda değer bir yanı yoktur. Sırf bahsetmedi diye Kur'an'ın yazarının dinozor gibi şeylerden habersiz olduğunu düşünmek mantık hatasına girer. Bir ateist belki bu açıklamaya şöyle bir cevap getirecektir. İyi de bu verdiğiniz açıklama cennet vaatleri için geçerli değildir. Kur'an'da cennette gölgelikler, ırmaklar ve şelaleler gibi şeyler olduğu söylenir. Norveç'te yaşayan adam belki gölge değil de güneş isteyecektir. Bangladeş'te yaşayan adam da yağmurdan bıktığı için ırmak değil de çöl isteyecektir. Eğer Kur'an Allah kelamıysa oradaki insanların farklı şeyler istediğini bilmesi gerekmez mi? Eğer Kur'an Allah kelamıysa Norveçli ve Bangladeşli adamlara da istediği şey verilmelidir. Şöyle bir öngörüde bulunabiliriz. Kur'an Allah kelamıysa bu insanlara da istediği şey verilmelidir. Kur'an Allah kelamı değilse bu insanlara istemediği şeyin verileceği vaat edilmesi beklenir. Evrensel olan kitap hem o günkü insanların halini düşünmüş olmalı hem de bugünkü insanların halini. Peki Allah'ın bu insanları da düşündüğü Kur'an'dan anlaşılıyor mu? Kur'an'da bu insanların da hesaba katıldığı rahatlıkla anlaşılıyor. Gölgelik ve ırmak gibi şeyler sadece örnektir. Allah cennette verilecek şeylerin sadece bu şeylerle sınırlı olmadığını gösteren genel ifadeler de kullanıyor. Mesela Kaf suresinin 35. ayetinde cennetteki insanların her istediklerine sahip olabilecekleri anlaşılmaktadır. Orada kendileri için diledikleri her şey vardır. Buna benzer birçok ayet vardır. Bu durumda bir Norveçli ben illa çöl ortamı istiyorum dediğinde ona çöl ortamı verilir. Bakın şunu iyi anlamamız lazım. Herkesin hoşuna gidecek ortak bir örnek yoktur. Kur'an çöl vaat etseydi bu belki yağmurdan bıkan insanlara cazip gelecekti fakat bu sefer de kuraklıkta yaşayan insanlara itici gelecekti. Yani Kur'an hangi örneği verirse versin o örneği cazip bulmayan insanlar daima olacaktır. Bu yüzden evrensel olan bir kitap verdiği örneğin yanında genel bir ifade kullanmalıdır. Kur'an genel ifadeler de kullandığı için bu konuda hiçbir şekilde eleştirilemez.
Ayrıca Kuran mesela karlı bir dağ evi vaat etseydi bu o günkü Araplarda kafa karışıklığı oluştururdu. Arapların hoşuna gidecek cennet vaadi ve genel bir ifade kullanmak Norveçli insanları da kapsıyor. Fakat tam tersi, yani dünyada küreselleşme olmadığı dönemdeki Araplara görmediği örneği vaat etmek ve genel ifade kullanmak o günkü Arapları kapsamış olmuyor. Yani biri tüm insanlara geçerli olurken diğer tüm insanlara geçerli olmamış oluyor. Yani Kuran evrensel olması gereken kitapta tam da olması gereken özelliğe sahip.